Ne lekeymiş bu da var ya. Lan 2 gündür seni siliyorum ya. Ay. Ben senin nasıl çıkacağını çok iyi biliyorum var ya. Hah. Savun ulan kendini leke! Fıçı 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 fıçı.
Lan ne oluyor? Ne yapıyorsun lan?
Baba ben evi temizliyordum da ondan şey yaptım.
Ay.
Hande işteyken, hazır işteyken ben de öyle evi temizliyordum.
Oy benim oğlum, sen temizlik mi yapıyorsun? Sen eşine yardım mı ediyorsun? Sen... O kadar başka bulamadım, aferin.
Yok ya öyle bir işte etrafın tozunu aldım annem ya. Perdeleri yıkadım, camı sildim, banyoyu temizledim, halıları yıkadım. Sonra en son parkelerin üstüne böyle bir bok...
Oğlum sen tozları almamışsın lan. Sen bayram temizliği yapmışsın. <laughs>
Ay canım benim. Görüyorsun değil mi eşine nasıl yardım ediyor?
Evet, çok güzel maşallah. Haftaya bize gel temizliğe.
Ay çocuğum benim. Sen çok yorulmuşsundur annem. Ben sana yardım edeyim.
Ya annem aslında ocakta yemek var, ona baksan ya.
Hah tamam, ben ona bir bakayım o zaman.
Ay sağ olasın.
Sen ocaktaki yemeğe bir bakarken
Kurban olurum, sağ olasın annem.
Ne demek?
Anne işte ya, anne, anne.
biz de o ara... Oğlum sen ne yaptın lan?
Kuru fasulye hem de sucuklu.
Lan onu annen yapamıyor. Sen nasıl yaptın?
Ha, kuru fasulyeyi bir gün önceden suya koydum baba. Onlar
Anlatıyor bir de ya. Bir de anlatıyorsun ya. Allah Allah.
Ya az önce övüyordun, şimdi ne oldu?
Oğlum o annen var kendi. Bana bak sen. Sen kılıbık mı oldun lan? Sen kılıbık mısın oğlum sen? Sen kılıbık mı oldun?
Baba ne alakası var işte Hande yokken ona yardımcı oluyorum ben.
Sen ipleri bayağı vermişsin oğlum kızın eline ya.
Baba ipleri niye vereyim, ne alakası var ya?
Sen bir hoh yap bakayım bana.
Ne yapayım?
Sana bir hoh yap bakayım bana.
Hoh mu yapayım?
Hoh yap.
Ho.
Allah seni kahretmesin. Çamaşır suyu kokuyor senin ağzın be. Şuraya hohlasan tertemiz yaparsın be. Puh yazık be.
Kendimi fazla kaptırdıysam demek ki ondan şey olmuş ya.
Oğlum bu nedir ya? Ya bu nedir be?
Hande geldi.
Lan oğlum dur bir dakika. Delikanlı gibi, erkek gibi aç o kapıyı. Anladın mı? Erkek adam bir kere iş yapar yılda, onu da 50 kere anlatır. Şimdi öyle bir aç kapıyı, diyeyim benim oğlum var diyeyim ya. Benim oğlum var diyeyim. Hı.
Koparayım mı biraz daha?
Kubar he.
Aşkım.
Hoş geldin aşkım.
Kızım hoş geldin.
Hoş buldum babacığım.
Nasılsın yavrum?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Biz de iyiyiz.
Ay hoş geldin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş geldin kızım. Hoş geldin.
Hoş buldum anneciğim. Ay kusura bakma, nasılsın?
Yanıma gel, yanıma gel.
İyiyim. Sen nasılsın? Nereden böyle?
Ay ben halı sahadan geliyorum.
Halı sahadan mı?
Hı hı.
Oğlum Beşiktaş'ın altyapısına yadırsaydınız.
Oğlum desene neredesin? Nerede kaldın bu saate kadar? Nerede gidiyorsun?
Neredesin? Halı sahada ne işin vardı senin?
Hı?
Aşkım, halı sahada kramponlarımı çantamı unuttum. Gelirken al demedin mi sen?
Doğru dedim.
Görüyor musun nasıl birbirlerine yardım ediyorlar? Çifte kumrular size.
Maşallah.
Nasıldım ama?
Nasıldın? Hemen anlatayım. Buzdolabında böyle dondurma kabı olur böyle. Dersin ki Allah'ım dondurma yiyeceğim galiba. Böyle bir açarsın içinde turşu var. Aynı öyle.
Yani?
Tam bir hayal kırıklığı.
Aşkım, içeriden ne güzel yemek kokuları geliyor ya.
Ay gelir tabii gelir. Benim aslan oğlum mis gibi yemekler yapmış.
Ya.
Ya yapacağım tabii. Çalışıyorsun sen. Yaptık bir şeyler ya.
Yani bayağı yardım ediyor. Yani sadece yemek değil, böyle ev işlerine falan da yardım ediyor. Sağ olsun Recai'm ya.
Rica ederim. Ne demek ya? Bakma lan bana.
Tamam aşkım ama çok yorulmadıysan şöyle bir sofrayı mı kursak beraber? Ha?
Kuralım hayatım. Ya da sen kur, benim belim ağrıyor ya.
Allah Allah. Tamam aşkım ben halledeyim.
Ben bakarım.
Oğlum her hıyarın var diyene tuzla gitme lan. Delikanlı gibi.
Hande!
O kadar da değil.
Ha?
Senin şeyin mi lan bu kız?
Kapıya sen bakar mısın aşkım ya?
Aşkım buradaydın. Neyse tamam bakayım.
Belim kötü ya.
Allah Allah. Hoş geldin.
Selamlar kızım, selamlar kızım. Merhabalar, merhabalar. Nasılsın babacığım? Selamlar.
İyiyim babacığım.
Ay asansör bozukmuş, sırtında taşıdı beni.
Ya.
Merhabalar.
Hoş geldiniz babacığım. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Canım, hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Baba.
Ay Nasılsınız?
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Elimi uzatamadım, kusura bakmayın. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Beni şöyle park et canım sen.
Ferit Bey merhabalar.
Merhaba,
Gel, gel. Ama yavaş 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 hayatım yavaş ya.
Yok yok iyiyim tamam.
Bir yerine bir şey olacak hayatım ya.
İyiyim.
Yavaş.
Lütfen.
Merhabalar efendim.
Merhaba, merhaba. Bunlar ne? Bunlar da mı geliyor? <laughs> Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
Ya damat asansörleri bozulmuş. Ben de dedim ki hanım yorulmasın şimdi onda fıtık falan var. Çıkardım. Ayağıma mı yapışır, elime mi yapışır? 32 kat neticede.
Götünden soluyor adam baba.
Ama yani bu kadar da abartmamak lazım değil mi? Yani biz de tabii ki eşlerimizi çok seviyoruz. Ama yani biraz abartayım değil mi oğlum?
Evet babacığım.
Olur mu efendim? Olur mu? Eşlerimizin bizim başımızın tacıdır öyle değil mi damat?
Evet babacığım.
De bu kadar abartmayalım değil mi oğlum?
Evet babacığım.
Yok, böyledir, böyledir. İlham ödül. Benim bileğim burkulsun, kendi bileğini çıkarır bana takar.
Ferdi ne kocalar var görüyor musun? Sen geçen gün bana araba ittirdin lan.
Olmaz yani.
Yolda mı kalsaydık?
Ya tamam da araba çalıştıktan sonra beni bıraktın gittin, arkada kaldım be.
Eve bir gittim, yemin ediyorum ev bomboş, sessizlik var. Yokluğun öyle bir hissediliyor ki ya çok şey oldum böyle, hüzünlendim yani.
Hadi ya.
Evet.
Vallahi çok enteresan ya benim... Ah yastıklar ne kadar yumuşacık. Hayatım senin arkanda yastık yok.
Aa!
Arkanda yastık yok ya.
Aa!
Gel, gel.
Dur gerek yok.
Ay bu buz gibi oğlum, bu yastıkları ısıtın. Gel hayatım gel. Allah aşkına ya.
İlhan bıktım, bıktım şu ilginden ya.
Lütfen.
Anlamıyorum ki bende ne buluyorsun?
Ay Ferdi görüyorsun değil mi lan ne kocalar var. Sen dün gece benim kafamdan yastığı aldın lan.
Yüksek yastık seviyorum, ne var?
Şöyle mi yapsak? Hep beraber sofraya mı geçsek acaba? Ha? Yemek yeriz.
Ay biz hiç, baban 10 çeşit yemek yapmış kızım.
10 çeşit yemek mi?
10 çeşit.
Pilav üstü kuru ne kadar?
Efendim?
Restoran açtınız herhalde. Pilav üstü kuruyu kaça satıyorsunuz? 10 çeşit yemek yapmışsın.
Anlamadım.
Hani hala anlamadım diyor ya.
Ya olur mu öyle şey? Ben hangisini seveceğini bilemediğim için 10 çeşit yaptım. Çeşit istediğini yesin.
Sorsaydın.
Ya eşim değil mi canım? 10 çeşit değil, 10.000 çeşit feda olsun.
Ha, çok iyi. Oğlum bana bak. Bana bak.
Çok kötü.
Ay görüyorsun.
Eğer beni dinlemezsen böyle olursun. Kılıbık olursun. Beni dinle.
Sibel Hanım çok şanslısınız bu arada. Benim eşim bana bir kere yemek yaptı. O da dün yaptığım yemeği önüme ısıtıp koydu. Odur ya.
Ama bak böyle şeyleri anlatıyorsun, ben mahcup oluyorum ama. Anlatma, ben mahcup oluyorum. Beni övünce ben bir... Ha, yaptık, yaptık.
Yani Ferdi Bey biraz garipsiniz. İnşallah Recai size çekmemiştir. Bana bak. Sen kızımı falan böyle üzüyorsan seni çitilerim ha.
Ulan adamın tehdidi bile temizlik içeriyor ya. Allah Allah, numune lan bu?
Recai bana her konuda yardım ediyor. Yemek, bulaşık hepsinde yardım ediyor babacığım. Merak etme.
Kendime özel tariflerim var. İstersen yarın gel sana öğretirim onları.
Yarın gelemez.
Neden?
Gelemem. Neden?
Yarın balığa gideceğiz erkek erkeğe.
Yarın balığa gideceğiz biz erkek erkeğe.
Ben?
Siz de gidin.
Evet ama yok ya.
Erkek erkeğe, erkek erkeğe, erkek erkeğe.
Ne?
Ya aramızda hanımsız hanım aramda.
Ay meraklı bir adam.
Vallahi siz gidin Ferdi Bey ya. Ben gelemem.
Ne oldu?
Bir erkeğin yeri eşinin yanı gerçekten öyle.
Of lütfen git, lütfen. Biraz ne olursan ol yine git İlhan, lütfen git. Çık evden.
Ya olur mu efendim? Vallahi çok gelmek isterdim ama ben Sibel'e kazak örüyorum şimdi kışlık. Bırakamam.
Bırakmayın sakın kaçanı söylemeye devam edin.
Ay istemiyorum ben kazak falan. Lütfen İlhan, lütfen, lütfen.
Ne olur ısrar etme ya. Benim yerim senin yanındır. Bir erkeğin yeri eşinin yanı. Öyle değil mi damat?
Evet babacığım.
Sibel Hanım öyle demeyin, çok şanslısınız. Bizimki mesela eve gelmiyor, adeta uğruyor.
Efendim, bir erkeğin eşinin yanından gideceği daha sıcak nere var ki?
Var kahvehane.
Ben katılmıyorum efendim. Tekrar ediyorum, bir erkeğin yeri eşinin yanıdır. Öyle değil mi damat?
Evet babacığım.
Erkek dediğin kalkar gider. Erkek dediğin yatmaz. Erkek dediğin çıkar gider. Uyuyan adamdan nefret ederim. Nefret ederim uyuyan adamdan. Kahvede o yatan adamdan nefret ederim. Çıkar gider erkek dediğin. Öyle değil mi oğlum?
Doğru, evet.
Ama o kadar da şey yapmamalı yani.
O zaman biz yemeğe geçelim mi?
Lütfen, lütfen yemeğe geçelim. Hadi.
Ya yedik ama ayıp lütfen.
O kadar yapmışlar, oturalım artık.
Lütfen, lütfen şöyle
Hadi.
O kadar hazırladık.
sofraya biraz atıştıralım.
Allah Allah.
Ha?
Buyurun efendim.
Şöyle de sofra.
Hadi bakalım.
Annem sen nereye otursun? Buraya. Geç annem, geç.
Ya ben kaldırırım, ben kaldırırım.
Sen kaldırırsın zaten.
Kirlendi de hep.
Buyur, buyurun. Lütfen.
Ne yiyeceğiz?
Ben hemen getiriyorum efendim.
Oğlum. Kızım, yavrum, biliyorsun oğlum benim bugün çok temizlik yaptı, yoruldu. Acaba yemekleri sen mi getirsen?
Tabii ben getiririm efendim.
Kızım, hayat müşterektir ya. Yemekleri de bugün Recai getirsin.
Tabii ben getiririm.
Oğlum.
Tamam ben getireyim.
Kızım.
Ben getiririm.
Oğlum.
Tamam ben getiririm.
Kızım.
Tamam ben getiririm.
Hanım.
Ben getiririm.
Hayatım.
Tamam ben getiririm.
Hanım.
Tamam ben getiririm.
Aşkım.
Tamam ben getireyim ya.
Bebeğim. Sıra oradaydı ama. Senkron kayınca ben size bir anda bebeğimi çaktım. Kusura bakmayın, sıra oradaydı.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Bütün iştahımı kaçırdık.
Yemeyelim o zaman, tamam.
Kaldırın tam yemeyelim ya.
Tamam, tamam.
Yemeyelim efendim, yemeyelim. Zorla değil yani. Hadi kaldırın tamam.
Tamam. Tamam ben kaldırırım.
Oğlum.
Tamam ben kaldıracağım.
Kızım.
Ben kaldırırım.
Oğlum.
Tamam ben kaldırayım.
Kızım.
Tamam ben kaldırırım.
Hanım.
Tamam ben kaldırırım.
Hanım.
Tamam ben kaldırırım.
Hanım.
Tamam ben kaldırırım.
Aşkım.
Tamam ben kaldırırım.
Bir tane. Ne o?
Aa.
Yok, ne oluyor?
Oğlum bak sen ikidir bana yürüyorsun ha.
Yürüsem ne olur?
Aa.
Sen bana yürüyorsun herhalde ha.
Yürüsem ne olur? Yürüsem ne olur efendim?
Seni mahvederim.
Hayır, yürüsem ne olur?
Hayır.
Seni öyle ciklet gibi ederim.
Gel.
Ayıramıyorum lütfen.
Ay ayıramıyor musun? Ben ayırırım hayatım. Dur yapmayın Allah aşkına. Allah aşkına yapmayın.
Lütfen ya. Ne yapıyorsunuz ama?
Ne yapıyor ya?
Dil çıkarıyorsunuz adama göz göre göre.
Ya tamam.
Aa, ama size...
Tamam. Biz kaldırırız. Bizden ne istiyorsunuz ya? Ne alıp veremediğiniz var yani birbirinizle? Biz halimizden çok memnunuz. Benim yapamadıklarımı Hande, Hande'nin yapamadıklarını ben yapıyorum zaten.
Sizin yapamadıklarınızı da ben yaparım.
Ya yapma baba, yapma. Biz Recai ile birbirimizi tamamlıyoruz zaten.
Kusura bakmayın. Yani ben böyle kapı açıldı birdenbire oğlumu öyle elinde fıs fısla böyle seyrek saçlı foşur foşur yıkayan bir adam var seyrek saçlı böyle. Onun gibi görünce dedim ki acaba dedim yani böyle biraz sinirim bozuldu yani. Dedim herhalde şey yapıyor yani. Bugün foşur foşur yıkıyoruz. Öyle bir şey sandım. Kusura bakmayın dengem şaştı yani. Pardon.
Ya kusura bakmayın çocuklar. Ben de Hande'ye çok yükleniliyor ev işinde diye meğer öyle değilmiş. Kusura bakma oğlum ya.
Tamam ya, ama olur öyle.
Ya olur mu? Tamam. Nedir yani?
Tamam, şey yapmayın.
Gelin bir
Ya bir
Aileyiz biz ya.
sarılalım ya.
Ya.
Sen
sarılalım ya.
Dur.
çok şey yapma.
İyiyiz değil mi?
İyi, iyi.
İyi.
İyi olalım.
İyi. İyi olalım. İnşallah çok iyi olacağız.
Ne oldu?
32. kattayız ya anca düştü herhalde.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. O zaman yazar arkadaşımızı çağırayım ben.
Olur gel, olur.
Olur, olur gel. O zaman çok güzel hareketler devam ediyor.
Başlıyor şimdi mutfakta.